Etmiyor hocam. Adaletiyle ilgili şöyle bir örnek var hocam. İspilante diye Rum bir mimar var. İspilante. Ona bir cami yaptırıyor hocam. İspilante de caminin birkaç sütununu kesiyor hocam. Artık yanlış mı yapıyor neyse. Fatih de onun elini kestiriyor hocam. Ceza olarak elini kesiyor. İspilante kadıya gidiyor şikayete. Hızır Çelebi'ye, Kadı Hızır Çelebi'ye şikayete gidiyor. Diyor ki padişahtan şikayetçiyim. Elimi kesti. Hemen sorgulama başlıyor. Fatih'i mahkemeye çağırıyorlar.
Yani hakikaten şu anda aslında mahkemeye çağırıyor.
Hocam koca koca padişah olan hocam. Yani düşünün, tabii düşünün Cumhurbaşkanı biri mahkemeye çağırıyor.
Şikayet edebiliyor herhangi bir kişi hakikaten.
Sıradan bir mimar belki yani. Ve Rum bir mimar. Dindaşı bile değil, soydaşı bile değil. Fatih geliyor mahkemeye. Mahkeme tabii görüşülüyor. Çıkan karar Fatih'in eli kesilecek hocam. Kısasa kısas. Kısasa kısas hocam. El gidecek Fatih'in. İspilante ağlamaya başlar hocam. Bu nasıl bir adalettir der. Kendi padişahınızın elini kesiyorsunuz benim içindir. Bir mimar için. Yani bir Rum için der.
Aynı soydan değil, aynı dinden değil, hakikaten müthiş bir şey yani.
Değil, değil hocam. Şaşıp kalıyor hocam. Ben Müslüman oldum diyor hocam. Ve Fatih'i affettim. Onun elini kesmeyin. Yani davamdan vazgeçtim diyor. Biz bugünkü tabirle. Mahkeme başkanı da yani Kadı Hızır Çelebi de şu şartla Fatih'i bağışlıyor. Diyor ki İspilante'ye bir ev vereceksin ve onun geçimini sen vereceksin kendi cebinden. Tamam, kabul ediyor. Mahkeme dağılıyor hocam. Fatih ve kadı baş başa kalıyor hocam. Fatih kılıcını çekiyor. Eğer diyor padişahlığımdan çekinip de adaletsiz davransaydın burada kelleni uçururdum diyor hocam.
Şu an tüylerim ürperdi hocam. Hakikaten.
Hızır Çelebi de yanından topuzunu kaldırıyor. Eğer sen de diyor padişahlığına güvenip bu şer'i mahkemeye saygısızlık etseydin, uymasaydın ben de başını ezerdim diyor burada.
<laughs> Yani bu adalet Osmanlı'yı yaşatan,
Yani nasıl bir tablo? Evet hocam. Yani sözün bittiği yer hocam.
yücelten diğer tane konusu.
Daha ne konuşarım ki yani? Adalet işte hocam. Adalet.
Eşi benzeri yok dünyada yani kesinlikle.
Yani müthiş bir göre hocam. Yani biri padişahım diye gururlanmıyor hocam. Diğeri de bu padişahtır, çekinmiyor ondan hocam. Adalet hocam. Yani doğruyu söylemek lazım aslında.